Ve yine aramızda çok değerli isim var. Çocuklarımızı yalnız bırakmadı. Çukurova'nın gülen yüzü diyoruz. Çukurova Belediye Başkanı Sayın Soner Çetin'e mikrofonu uzatmak istiyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Burada sizlerle birlikte olmak güzel. Sizin de bu etkinliğimizi takip etmenizi e, takdirle karşıladığımı ifade etmek istiyorum. Değerli başkanıma ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. Hakikaten e, yani yaptığı güzel işlerle adından çok söz ettiren bir değerli başkanımız. E, tabii buradaki etkinliği ben çok önemsiyorum. Özellikle Biz de Varız Derneği'ne, e, tüm Rotary kulüplerine ben çok teşekkür ediyorum. Burada Rotary kulüplerimizin çok değerli başkanları ve yöneticileri aramızdalar. Onların da desteğiyle e, karınca kararınca tabii biz de bu tür şeylerde özel gereksinimli çocuklarımız, gençlerimiz ve aileleri konusundaki hassasiyetimizi çok iyi biliyorsunuz. E, Biz de Varız Derneği de benim çok takdir ettiğim, değerli başkan ve yöneticileriyle birlikte çok takdir ettiğim bir e, önemli bir derneğimiz. E, ve onların mümkün olduğunca her etkinliğinde bulunmaya çalışıyorum. Burada güzel bir havada, serin serin bir havada, Şahin Tepesi denilen bölge değil mi?
Evet.
Başkanım burayı e, tabii başkanımız açmış, çok sağ olsun. E, birazdan o özel gereksinimli çocuklarımızla yemekte bir arada olacağız. Onun mutluluğu içerisindeyiz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz değerli Çukurova Belediye Başkanı, değerli Soner Çetin'e.